Merhabalar arkadaşlar. Yine önemli bir konuyla karşınızdayız. Evet, daha dün bir video yayınlamıştım. Ve bunun üzerine tekrar akabinde yine bir video yayınlama gereğini hissettim. Çünkü değerli takipçilerimden de aslında bu konuda bir nevi istek geldi bana. Evet, ben bu videoyu tamam bütün Türkiye için yine yayınlayacağım ama daha ağırlıklı olarak Marmara bölgesi ve özellikle de İstanbul olacak. Çünkü aslında biliyorsunuz İstanbul Türkiye'nin en kalabalık şehri. Bir yerde Türkiye'nin özeti. Türkiye'nin özeti arkadaşlar. Her ne kadar İstanbul nüfusuna 15-16 milyon dense de aslında İstanbul'un hareketli nüfusla birlikte toplam nüfusu arkadaşlar 20 milyon. Ve dolayısıyla tabii ki İstanbul ayrı bir önem arz ediyor arkadaşlar. Şimdi bu soğuk sisteme baktığımız zaman aslında Polar Vortex'in bu sefer Doğu Avrupa üzerine sarktığını görüyoruz. Yani Rusya ve Doğu Avrupa üzerine sarktığını görüyoruz. Mesela şu anda Moskova başta olmak üzere özellikle Rusya'nın pek çok kesiminde ve Ukrayna'da, şu anda savaş bölgesi olan Ukrayna'da da hava sıcaklığı düştü. Mevsim normallerinin altında. Fakat oralarda şu anda çok fazla bir kar yağışı yok. Çok fazla bir kar yağışı yok. Neden? Çünkü kutup bölgesine oraya geldiği zaman geldiği için arkadaşlar bir denize aşma durumu olmadı ve dolayısıyla hep kara kütlesi üzerinde yolculuk yaptığı için çok fazla bir nem kazanamadı, yani su buharı kazanamadı. Fakat bize gelirken ne olacak peki? Ukrayna'da her ne kadar az miktarda bir kar yağışı olsa da bize gelirken bu kar yağışları kuvvetlenmeye başlayacak. Neden? Çünkü bir Karadeniz var. Karadeniz'den geçerken nem yönünden destek alacak. Su buharı yönünden destek alacak ve böylece kar yağışları daha kuvvetli olacak. Fakat şimdi ben üst atmosfer haritalarına baktığım zaman yalnız, şimdi tamam bazıları diyor ki işte Aybar fırtınası, işte 1987 kış gibi diyor ve 1 metre kar diyor. Ben böyle bir sistem pek göremiyorum arkadaşlar açıkçası. Tamam, İstanbul'da kar yağışı olacak. Hatta bazı yerlerde 20-25 santime varan kar yağışları olabilir. Ama ben bunu daha ileriki dönemlerde düşünüyorum. Yani hafta sonu gibi düşünüyorum. Ama çarşambadan itibaren tamam kar yağışları gelecek. Fakat bir 20-25 santim bırakacak düzeyde ben olacağını düşünmüyorum. Şehrin merkezinde 7-8 santim, en fazla 10 santim olabilir. Yüksek kesimlerde ise en fazla 15 santim olur diye düşünüyorum. Fakat hafta sonu tekrar kuzeyden gelmeye devam ederse buna ilave olarak ekleneceğini düşünüyorum. Hava sıcaklığındaki düşüşlere tabii ki bağlı olarak. Tabii ki burada hava sıcaklığı çok önemli.
Çünkü neden? Sıfırın altında olması lazım ki yağan karın yerde kalma süresi kolaylaşsın arkadaşlar. Mesela 0 derece gibi sıcaklık derecelerinde kar çok yağsa bile yerde çok fazla tutunamıyor. Tutunamadığı için de zaten kar kalınlığı bu sefer az oluyor arkadaşlar. Peki Marmara bölgesi sadece İstanbul için mi bu durum geçerli? Hayır. Marmara bölgesinin geneli anlamında söylüyorum. Özellikle Marmara bölgesinin kuzeyi, doğusu ve güneyinde daha çok bu kar yağışları görülecek. Fakat Marmara bölgesinin batısında yani Trakya ve özellikle Çanakkale taraflarında kar yağışlarının ben çok etkili olmayacağını düşünüyorum. Fakat oralarda da kuvvetli fırtına ve rüzgar etkili olacak. Özellikle zaten Çanakkale'nin biliyorsunuz rüzgar potansiyeli çok yüksektir. Hatta ülkemizde özellikle rüzgar santrallerinin en yoğun olduğu bölge Çanakkale'dir arkadaşlar. Burada biraz yeryüzü şekillerinin de etkisi var tabii ki ve basınç merkezlerinin konumlarının da etkisi var. Dolayısıyla oralarda rüzgar çok şiddetli olacak. Fakat kar yağışları tekrar söylüyorum. İstanbul, Marmara'nın doğusu yani Kocaeli ve Sakarya tarafları, biraz daha güneyine inecek olursak Güneydoğu kesimlerinde özellikle Yalova tarafları ve Bursa taraflarında kar yağışının etkili olacağını düşünüyorum. Fakat benim şöyle bir tahminim var. Kar yağışlarının özellikle Bursa'da İstanbul'dan daha fazla etkili olacağını düşünüyorum. Evet, Bursa'da İstanbul'dan daha fazla etkili olacağını düşünüyorum. Çünkü hemen arkasında bir duvar gibi yükselen bir Uludağ unsuru var arkadaşlar. Kuzeyden gelen nemli hava kütleleri Uludağ çarptığı zaman aynı Karadeniz, Doğu Karadeniz kıyılarında gibi bir orografik etki yaratıyor. Orografik etki yaratıyor ve bu orografik etki oralara daha fazla yağış düşmesine sebebiyet veriyor. Ve dolayısıyla Bursa'da şehir merkezinde bile kar kalınlığının 20 santim ve üzeri olabileceğini ben düşünüyorum arkadaşlar. Bakın 20 santim ve üzeri olabileceğini düşünüyorum. Bunların dışında tabii ki bir de şöyle bir ihtimal de var yalnız arkadaşlar. Bak onu da söyleyeyim. Çünkü Karadeniz üzerinden gelen, Rusya üzerinden gelen soğuk hava kütleleri zaman zaman rüzgarın etkisiyle kuzeydoğuya doğru yöneliyor. Pardon, güneydoğuya doğru yöneliyor inerken ve Marmara'dan ziyade Karadeniz kıyılarına ve oradan da Doğu Karadeniz'e yöneliyor. Yani bu şöyle bir sürpriz de yapabilir bize. Biz Marmara'da ve Batı Karadeniz'de beklerken birdenbire Orta ve Doğu Karadeniz kıyılarına yoğun yağış bırakabilir ve hatta yurdun doğu kesimlerine daha yoğun bir kar yağışı da bırakabilir. Çünkü bu geçmişte de böyle olmuş arkadaşlar. Fakat ben burada tabii biraz da şuna güveniyorum. Şu anda Türkiye'nin üzerinde bir yağışlı hava kütlesi var. Orta Akdeniz üzerinden gelen bir yağışlı hava kütlesi var. Nemli bir hava kütlesi var. Zaten bu hava kütlesi nem yönünden oldukça zengin. Bir de üstüne üstelik kuzeyden soğuk hava geldiği zaman ne olacak o zaman? Bu sefer nem ve soğuk birleştiği zaman işte kuvvetli kar yağışları meydana gelecek. Peki Türkiye'nin başka nerelerinde biz bekliyoruz bu kuvvetli kar yağışlarını? Bir önceki videomda söyledim ama yine de söyleme gereğini hissediyorum. Marmara'nın güneyi dedik, Marmara'nın kuzey ve doğusu dedik. Batı ve Orta Karadeniz dedik. Kıyı kesimlerde de kar yağışı olacak ama aynı zamanda Kuzey ve İç Ege'de de ve Göller bölgesinde de yine kar yağışları olacak. Ve İç Anadolu'nun tamamında kar yağışlarının uzun süre etkili olacağını ben düşünüyorum arkadaşlar. Uzun süre etkili olacağını düşünüyorum.
Kar kalınlıklarına baktığımız zaman bu kar yağışları uzun bir zaman dilimine yayılacağı için ve hava sıcaklıkları da gece sıcaklıkları özellikle iç kesimlerde pek çok merkezde sıfırın altında 5 dereceden daha fazla düşeceği için o zaman karın yerde kalma süresi giderek kolaylaşacak ve pek çok merkezde kar kalınlığı şehir merkezine dahil olmak üzere 20-30 santim belki de daha yukarılarda bile değerler elde edilebilecek arkadaşlar. Peki İstanbul'da bu yağan kar ne kadar süreyle kalacak acaba? İstanbul'da 4-5 gün eğer sürerse bu kar yağışı ve hava sıcaklığı sıfırın altına düşerse hafta sonu da dahil olmak üzere diyorum. Tabii ki o zaman şehir merkezinde de ve kıyı kesimlerde 20-25 santime kadar çıkabilir diye düşünüyorum. Fakat ben yine de şu konuda iddialıyım. Hatta bu konuda bana eleştiri de getirebilirsiniz. Bunlara da razıyım. Ben bu hava kütlesinin 1987 kışı gibi İstanbul şehir merkezinde 1 metre kar bırakacağını ben düşünmüyorum arkadaşlar. Bakın 1 metre kar bırakacağını düşünmüyorum. Çünkü üst atmosfer sıcaklıklarını da inceledim. Üst atmosfer sıcaklığı şu anda Kuzey Avrupa'dan özellikle Balkanlara doğru inen bir oluk sistemi var ve baktım ki eksi 15 santigrat derece. Bakın eksi 15 santigrat derece. Mesela Ocak'taki sistem bundan daha kuvvetliydi. Ocak'taki sistemde arkadaşlar eksi 37,5 santigrat dereceydi. Fakat bu sistem eksi 15 santigrat derece. Dolayısıyla arada bayağı büyük bir fark var. Ve dolayısıyla bu hava kütlesinin ben Ocak'taki sistem kadar kuvvetli olduğunu düşünmüyorum. Hele hele 1987 sistemi kadar kuvvetli olduğunu hiç düşünmüyorum arkadaşlar. Evet, kuvvetli olduğunu hiç düşünmüyorum. Ha, bunun dışında İstanbul'da peki etkili olacak sadece kar yağışı mı? Hayır. Buna bir de eşlik edecek olan kuvvetli rüzgar var. Ve dolayısıyla kar yağışı kuvvetli rüzgarla birleştiği zaman görüş mesafesi oldukça azalacak. Ve tipi halini alabilecek arkadaşlar. Tipi halini alabilecek. Ve tabii ki gece sıcaklıkları sıfırın altına düşeceği için yollarda özellikle buzlanmadan dolayı ilgililerin gerçekten tedbirli olmaları gerekmektedir. Tabii denizlerimizde de kuvvetli fırtınalar bekleniyor ve dolayısıyla denize açılacak olan denizcilerimiz ve balıkçılarımız da önlemlerini önceden almalı diye düşünüyorum. Evet, ben yine de bilgiler güncellendikçe size bilgi vermeye devam edeceğim arkadaşlar. Fakat şunu da hatırlatmadan geçemeyeceğim. Bu kar yağışları ve özellikle kış yağışları gerçekten barajlarımız için son derece olumlu oldu ve daha da olumlu olmaya devam edecek. Ve benim elimdeki verilere göre Nisan ayı da oldukça soğuk geçecek gibi. Nisan ve Mayıs aylarında yağış miktarlarında normallerin üstünde bekliyorum ve hava sıcaklıkları da mevsim normallerin altında olmasını bekliyorum arkadaşlar. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize hoşça kalın diyorum. Esen kalın.